Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. İstanbul'da ilk otobüs 6'da hareket ediyor. Son otobüs 12'de. İzmir'e ilk otobüs 7'de, son otobüs 23'te hareket ediyor. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a, her 120 dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedir. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Şimdi ben burada aynı anda başlamadıkları için öncelikle aynı anda başladıkları saati bulmam lazım. İstanbul ve İzmir'de. İstanbul'da şöyle yapalım bir. Ne diyor? 90 dakikada bir. Yani 90 dakika demek 1,5 saatte bir. 1,5 saatte bir ilk başlangıç saati 6. 1,5 saat eklersek şöyle 6. 1,5 saat eklersek 7, 7,5. 1,5 saat daha eklersek saat 9'da kalkar. İzmir için bakalım. 120 dakikada bir, yani 2 saatte bir. Önce 7'de kalktı. 2 saat sonra saat 9'da bir daha hareket etti. Gördüğümüz gibi arkadaşlar saat 9'da aynı anda harekete başlıyorlar. Şimdi her 90 dakikada bir ve 120 dakikada bir olduğuna göre ben 90'ın ve 120'nin ekokunu almalıyım. Aynı anda gidecekleri saati bulmak için. 90 ve 120'nin ekokunu alıyorum. 10'a bölersem 9, 12, 3'e bölersem 3, 4, 3 kere 4 12, 12 çarpı 3 36, 36 çarpı 10 360 eder. Her 360 dakikada bir bu otobüsler aynı anda kalkıyor. 360 dakika her 60 dakika 1 saat olduğundan 6 saat eder. Şuna 6 saat ekleyelim. Saat 15'te tekrar hareket ederler. Bir 6 saat daha ekleyelim. 21'de tekrar hareket ederler. Bir 6 saat daha eklersem hem bunu hem bunu geçiyor arkadaşlar. Bir günde bize bir günlük hesabı istemiş. O yüzden toplamda 1, 2, 3 defa aynı anda hareket ederler. Cevabım Edirne.